I start to sail along these ocean waves. Nobody knows, nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah. We don't
Yepyeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ben Yasin. Beni zaten çoğunuz tanıyorsunuz. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün nikah ile alakalı işlemlerimizi halledeceğiz. Bir tek sağlık raporunu biz önceden hazırladık. Onun işlemleri zaten uzun sürdü. Yani Bilecik'te aslında kısa sürdü de e, nişanlımın oturduğu yerde yaklaşık bir iki üç hafta gibi uğraştık sağlık raporuyla. İlden ile değişiyormuş demek ki. Neyse, şimdi Bilecik'ten Eskişehir'e gidiyorum arkadaşlar. Benim nişanlım Eskişehir'de Seyitgazi'de oturuyor. Ben de biliyorsunuz ki Bilecik'te oturuyorum. Ben de bu arada Seyitgazi'yim. Biz aynı köylüyüz. Kübra şu an Bilecik'e geldi. Kübra ile bu arada ilk videom olacak. Ve bu videonun kanalımızda kalması bizim için çok büyük bir hatıra. Çok özel bir video bu bizim için. Umarım siz de bu videoyu keyifle izlersiniz. Nasıl olsa artık aile olduk arkadaşlar. Yavaş yavaş hayatımın içine sizin de girmenizin vakti geldi. Evet arkadaşlar, şimdi trafikteyim. Kamerada sabit değil. O yüzden çok riske atmamak için Eskişehir'de çekimeye devam edeceğim. Eskişehir'de zaten vesikalık fotoğraf çekineceğiz. Nikah dairesine gideceğiz. Gerekli olan evraklar neyse onları hazırlamış olacağız. Nikah işlemleri için hazırlık yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa da bu videoyu izleyip bilgi sahibi olmuş olacaklar.
lost out here, no one else out here.
Evet, nişanlım da geldi arkadaşlar. Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Altı buçuk sene sonunda artık beklediğimiz an geldi bizim de. Hatta Haziran'ın tam altı buçuk sene olacak aşkım.
Tam oluyor.
Tam oluyor. Yani tam altı buçuk sene değerli arkadaşlar. Dile kolay. Tabii bu altı buçuk sene içerisinde neler geçti, ne kavgalar, ne gürültüler, ne mutluluklar. Değil mi?
Öyle.
Ama sonunda başarıya ulaştık.
Gerçekten öyle.
Vazgeçmedik, pes etmedik. Bugün bizim için çok değerli.
Evet.
Ben seni tebrik ediyorum. Çok şanslısın benim gibi biriyle evlendiğin için. Şöyle...
<laughs> Ben de seni tebrik ediyorum.
<laughs>
<laughs> Sen de çok şanslısın.
Tamam bakalım. Ben şansımı en başta biliyordum zaten. Hadi. Gidelim mi?
Hadi bakalım o zaman. Go. Bir vesikalık fotoğraf çekineceğiz. Ondan sonra nikah işlemleri için
Bir foto diyelim. Bakalım aramaya ne çıkacak. Foto Zeynep var. sekiz yüz metre. Gidelim mi?
gidelim, fark etmez.
beş yüz elli metre fotoğrafçı Emre Pullukçu var. Hı? Hangisine gidelim?
Emre Pullukçu güzel diye biliyorum.
Hadi gidelim o zaman. Arabayı park edecek yer yok. Mecburen arabayla gideceğiz. Kamerayı da sana artık teslim edeyim. Bu kamerayı sana ilk teslim edişim hayatım. Bugün unutma. Tamam mı?
Tamam.
Bugünden sonra bakalım kamerayla çok haşır neşir olacağız gibi. Hadi.
Çiçekler çok tatlı.
Evet, şimdi aracımızı park ettik. Fotoğrafçı arıyoruz derken ben gördüm galiba, bak tam şurada karşıda.
Bakayım. Ha, ben de gördüm.
Fotoğrafçı tam karşıda arkadaşlar. Gideceğiz, fotoğrafımızı çekineceğiz. Beşer tane fotoğraf istediler. Beş Kübra'ya, beş bana, bir de sağlık raporunu isteyebilirlermiş. Senin sağlık raporunda var mı fotoğrafın?
Ha, var.
Benimkinde yok. Benim bir de sağlık raporuna fotoğraf gerekecek arkadaşlar. O yüzden bir...
Ama biyometrik var orada. Sıkıntı olur mu ki bilmiyorum.
Olmaz herhalde, bir şey olmaz.
Herhalde. Bazıları istiyormuş, bazıları istemiyormuş. Sen sordun mu isteyip istemediklerini?
Nikah dairesine sormadım. Belki de beş fotoğraf onun için istiyor olabilir, biliyor musun?
Hmm, olabilir.
Hani iki tanesini atıyorum sağlık raporuna falan gibi. Fotoğrafçı burası değerli arkadaşlar.
Emre Kullukçu'ya geldik.
Bu arada Eskişehir'den izleyenler varsa tüm Eskişehir'e selamlar, sevgiler. Evet geldik. Şimdi içeriye girelim. Belki içeride fotoğraf çekmek yasak. <laughs>
<laughs>
Evet, fotoğrafımızı çekindik arkadaşlar. Şimdi sağlık raporumuz zaten hazırdı.
Hazırdı. Nikah dairesine doğru gidiyoruz.
Yani bir de kimlik fotokopisi kaldı.
Hayır. Evet. Aslında buradan bir yerden kimlik fotokopisini halletsek güzel olur.
Evet.
Bir de onun için bir yer bakalım.
Kimlik fotokopisini. Şimdi nikah dairesine gitmeden önce bir fotokopi çektireceğiz arkadaşlar. Foto...
Aha, gördüm fotokopici orada. <laughs> Hemen yolumuzun üstündeymiş.
Nerede?
Sol tarafa bak, fotokopi yazıyor.
Hani? Hala göremedim.
Hemen soluna bak, fotokopi yazıyor. Mavi.
Kırtasiye yazıyor. Evet, fotokopici de bulduk.
Kırtasiye.
Şimdi hemen fotokopimizi de çektirelim. Yettim kübü, yettim. <laughs> Arkadaşlar her şeyi yaptık. Hiçbir şey kalmadı. Şu anda size de gerekli evrakları söyleyelim. beş tane vesikalık, yani beşer tane. altmış lira tuttu. Bir de sağlık raporu. Zaten sağlık raporunu ücretsiz aldık biz. İsterseniz hemen çıksın.
Aile hekimliğinden alıyoruz sağlık raporunu.
Aynen. Ama isterseniz özel hastaneden de parayla alabiliyorsunuz. Biz ücretsiz şekilde aldık. Çünkü bizim acelemiz yoktu.
Evet.
Ama acelesi olanlar, söylediğim gibi sizler de özel hastanelerde bu işinizi halledebilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden direktmen nikah salonuna geçiyoruz. Pardon. Aa, Allah söyletti. Nikah dairesine geçiyoruz bizim.
<laughs> Hadi gitmişken kıyalım.
Nikah salon, nikah salonuna gitmeye daha var. Şu an nikah dairesinin önüne geldik arkadaşlar. Evraklarımızın hepsini poşetledik, hazırladık. Şimdi içeri gireceğiz. İçeride video çekmek muhtemelen yasaktır. Çıkışta görüşürüz. Eğer içeride video çekmemize izin verirlerse içeride video çekeceğiz.
Evet.
Sonra bir A V M, A V M yemek falan bir şeyler yaparız. Bugünü kutlarız.
Gösterelim binayı.
Şuradayız arkadaşlar. Odunpazarı nikah dairesindeyiz. Gel.
Sonunda.
Sonunda. Sonunda.
Hazır gelmişken nikahı da kıydık arkadaş.
Arkadaş. Arkadaşlar şimdi geldik. Aslında yer yoktu. Biz oda nikahı yapmayı düşünmüştük. Normalde düğün salonumuzda istiyorduk.
O gün doluydu hepsi.
Full doluydu.
Full.
Dediler ki aa siz mi geldiniz? Biz sizi hatırladık. Telefonda görüşmüştük. Tam sizin düğün saatinize bir tane nikah iptal oldu denildi.
İptal olmuş.
Bu arada ben iptal olan nikah için çok üzüldüm. Az önce Kübra'yla onu konuştuk.
Ben de üzüldüm. Bizim işimize yaradı ama onlar için de üzüldük tabii.
Aynen. Aynen bizim dediği gibi işimize yaradı. Biz odada da yapardık ama keşke tabii ki onlar ayrılmasalarmış veya iptal olmasalarmış. Belki kötü bir şekilde iptal olmamıştır.
Belki aynen farklı bir sebebi de vardır.
O yüzden biz kendimizi o şekilde e, telkin edip saatimizi iki buçuğa aldığımızı size de bildirmek isteriz buradan. on iki Haziran Pazar günü saat iki buçukta düğün salonunda nikahımız olacak. Bu arada bu videoyu eğer düğünden önce paylaşırsam hepiniz davetlisiniz değerli dostlar.
Evet, herkesi bekliyoruz.
<laughs> Herkes gelebilir. Ha, bu arada eğer oda nikahı yaptırırsanız Eskişehir Odunpazarı için konuşuyorum. E, dört yüz yetmiş beş lira gibi bir ücreti var ama salonda kıydırmak istiyorsanız nikahınızı onun da bin üç yüz yirmi beş lira gibi bir ücreti var. Biz bin üç yüz yirmi beş lira ödedik.
Evet. Verdik.
Düğün yaparken ne yazık ki adım attığınız yer para oluyor.
<laughs>
Yapacak bir şey yok. O yüzden e, bizden sonrakilerin Allah yardımcısı olsun diyelim.
Amin amin.
Ve şimdi birazcık kafa dinlemeye gidelim.
<laughs>
Benim üstümden büyük kalktı.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek yemeye gidelim.
Evet. Benim üstümden büyük büyük kalktı.
<laughs> Benim de. Güzel oldu, iyi oldu.
Aynen.
O zaman görüşürüz.
Neredeyiz?
Espark. <laughs>
Espark'a geldik arkadaşlar. Şimdi arabamızı park ettik. Otoparktayız şu anda. Burada normalde oto yıkamaya falan girecektik. Oto yıkama fiyatları birazcık tuzlu geldi.
doksan T L'ymiş. Sorduk. <laughs>
Bilecik'te elli liraya yıkıyorlar. Adam pastacılığa yapıyor elli liraya Bilecik'te. Şimdi Espark A V M'de gezeceğiz. Bir Kübra'nın gelinlik ayakkabısı eksikmiş. Gelinlik ayakkabısı alacağız.
Bir ayakkabı bakacağız gelinliğin altına. Sonra yemek yiyeceğiz. Mamiş.
Senin en sevdiğin bölüm.
En sevdiğim bölüm. Bakalım inşallah denk gelir buluruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aranızda Espark'a gelip gezenler var mı arkadaşlar? Yorumlara yazsınlar. Eskişehir'de bayağı.
Eskişehirli olup da gelmeyen yoktur herhalde Espark'a, öyle düşünüyorum.
Hatta ben e, bir iddia daha atacağım ortaya. Bilecik'te olup gelmeyen de yoktur.
<laughs> Diyor musun?
O kadar <laughs> o kadar diyorum yani. Biz Bilecik'te de aynen Bilecik'te de arkadaşlar.
Evet, genelde onlar da geliyor Bilecik tarafından. Üniversite öğrencileri sürekli Eskişehir'e geliyor çünkü.
Evet. Arkadaşlar biz Espark'a geldiğimizde genellikle bir medya marka gezeriz. Tavuk Dünyası'nı çok beğeniyoruz ama Tavuk Dünyası'nın fiyatları bayağı can yakıyor. Eskisi gibi değil. Benim yiyeceğim bir pide var.
Pidem.
Evet. Donas yiyelim. Sen ne yemek istiyorsun?
Hmm, pidem olabilir. Ya da pizza.
Pidem arkadaşlar hem uygun hem de lezzetli. Biz pidemi beğeniyoruz genelde. Neyse şimdi insanların yüzüne kamera tutmayalım. Abi biz önce ayakkabı bakmayalım. Önce yemek mi yiyelim?
Önce ayakkabı bakalım aşağıda.
Tamam.
Ondan sonra buraya gelelim.
Tamam.
Yemek yiyelim diye düşünüyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım ayakkabıya bakalım, ondan sonra yemek. Siparişimizi verdik. Pidemden. Ne söyledik? Sucuklu şahane iki tane. Geçen yemiştik, onu çok beğenmiştik Yasin'le.
O yeni çıkmış arkadaşlar. Ee, sucuklu şahanem diye yeni böyle pizzaya benzer bir şey. Yani pizzanın Türk versiyonu.
Aynen, pizzanın pide versiyonu gibi bir şey olmuş.
Mesela tatil yerlerinde Türk iş pizza diyorlar ya bizim bildiğimiz pideleri. Bildiğin İtalyanla Türk karışımı bir şey olmuş. Pideleri yirmi dokuz lira, içeceği dokuz lira.
Hazır.
Şu anda pidemiz hazır. Ben almaya gidiyorum.
Onu da alayım. Hoş geldin.
I start to sail along these ocean waves. Nobody knows, nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh. We could disappear into this atmosphere where this water's clear, yeah. We don't have to go back to what we used to.
Arkadaşlar Kübra canına susamış. Bir langırt yapacağız şurada. Langırt da beni yeneceğini falan zannediyor. Sen üniversitede de yeneceğini falan sanıyordun ama sonra ne oldu gördük, hatırlıyorsun değil mi?
Yeneceğim. Yeneceğim. Buna şahitsiniz, yeneceğim.
Para nerede?
Para yok. Sana yok mu para?
Para nasıl yok? Para hemen yapılsın abi.
<laughs>
This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you, here with you.
Kendi kendine gol attı.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Yemeğimizi yedikten sonra şimdi ee,
Arkadaşlar Langırt'ta yendim. Her türlü yenerim.
bir dakika ya, sen beni langırtla, langırtla nasıl yenebilirsin?
Söylemiştim size. Ben seni Langırt'ta o zaman da yenmiştim. Hatırlamıyorsun.
Biz üniversitede Kübra'yla bayağı bir langırt oynadık. Yani bir değil iki değil. Bir ara sarmıştık.
Bayağı bir.
Ama nasıl olmuştu? Ben seni yenmiştim.
Ben çok seviyorum oynamayı.
Ben seni yenmiştim. Sen de şey yapmıştın. Hırs yapmıştın.
Hırs yapmıştım o zaman.
Evet. Sonra ben gene yenmiştim.
Sonra ben ama yendiğim zaman olmuştu yine.
Ben gene yenmiştim. Arada sırada yeniyordum. Ama tebrik ediyorum. Gerçekten üşemedin, güzel çeksin. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İnşallah bu bölümleri koyarız.
<laughs> Koyacağız. Koyacağız. Kızarım.
Aa saat kaç?
Koymazsan her türlü yayınlarım.
Arkadaşlar video çekmediğimiz süreçte kamerayı şarja taktık. Kameramız da şarjdayken dur abla ben sana şöyle bir şey yapayım. Hmm, bunlar ters mi girmişler? Oo. Bunlar ters girmişler. Neden böyle bir şey yaptın abla? Ee, bir tane daha geliyor. O zaman abla ters girmemiş. Eyvah. Ben şuradan geçerim.
Bir an sessizlik oldu. <laughs> Arkadaşlar neyse işte yükümüzü, ne yükü ya? Kameramızı şarjımıza taktık değerli dostlarım. Kameramız şarjdayken biz Kübra'ya ayakkabı aldık. Bir de bohçaya boncuk aldık. Boncuk için yaklaşık iki saat üç saat gezdik. Boncuk için. Ben boncuk alacağımızı boncuk alacağımızı bilmiyordum.
Süslemek adına.
Süs alacağımızı zannediyordum. Arkadaşlar şimdi Kırkay'a geldik. Kübra'yı bırakacağım. Ee, bu süreçte videoları biraz kontrol ettik. Videolarımızda bazı sıkıntılar mevcut. Gene mikrofonla alakalı problemler. Mikrofonu yeni aldığımız için henüz özelliklerini çözemedik. E, o yüzden sesle alakalı bu videoya attıysam eğer problemlerle karşılaşmış olacaksınız. E, ben elimden geldiğince toparlamaya çalışacağım. Sesin bozuk olduğu yerleri kaldırmaya çalışacağım. Şimdiden hatalarımız varsa affola arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle videolar için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.
I just wanna leave our normal lives behind us.
Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.
So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Oh, we could disappear into this atmosphere.